Yeni videomuza, evimize, kanalımıza, mutfağımıza hepiniz hoş geldiniz. Şöyle poğaçalarım yumurta sarıları sürülmek üzere beni bekliyor. Sabah ben bunları yoğurmuştum uyanınca hemen kahvaltıya yetiştireyim diye. Gerçi kahvaltıya yetişmedi de <laughs> biraz daha erken uyanmam gerekiyordu. Neyse, önemli değil. Şöyle çocuklar falan benim seviyor. Biraz da aşarı indirim komşulara diye düşündüm. Üzerine yumurta sarılarını sürüp hemen fırına vereceğim. Bayağı bir mayalandı zaten. Güzelce kabardı. İyice tepsi mayasını aldı. Şöyle üzerlerine şöyle üzerlerine de susamlarını attıktan sonra hemen fırına gönderiyorum. Evet, poğaçalarım fırından çıktı. Benim bu meşhur kanalımda birçok defa yaptığım yoğurtsuz, sütsüz poğaça tarifim. Şöyle size göstereyim nasıl yumuşak olduğunu. Bakın. Yoğurt ve süt hiçbir şekilde yok. Şöyle görüyorsunuz zaten, bakın. Nasıl olduğunu. Şöyle altı, üstü. Bu poğaçamın tarifini de birçok kişi istemişti. Kanalımda görüp birçok kişi yapmıştı. Kaç defa deneyenler oldu. Çok da güzel, her defasında tutuyor yani. İsterseniz neler var hemen hızlı bir şekilde sayayım. Çünkü ben şey yapmadım, çekim yapmadım bunu yaparken. İçerisinde yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, yarım paket yaş maya kullandım. Siz kuru maya da kullanabilirsiniz, fark etmiyor. 2 yemek kaşığı kadar şeker koydum. Göz kararı koydum. Yani 1 yemek kaşığı da katabilirsiniz. Onun dışında başka ne koydum? Tuz koydum. Bir tatlı kaşığı kadar. Malzemeleri bu kadar. İçine 3,5 su bardağı kadar da un alıyor. Ama siz onu tabii ölçülü kullanın. Hani undan una fark edebilir. Eğer yapmak isteyen varsa mutlaka deneyin. Bildiğiniz pamuk poğaça oluyor bakın. Ve hiçbir şekilde süt de yok, yoğurt da yok içerisinde. Şöyle patates kullandım ben içerisinde. Siz tabii ne arzu ederseniz koyabilirsiniz. Enfes oluyor.
Mutlaka deneyin. İşte bu şekilde yarım saat, bir saat pardon, bir saat beklettim. Sonra o mayalandıktan sonra şöyle hamuru tekrar bir yoğurup bir toparladım. Havasını aldım yani mayasını. Sonra tepsiye içerisine ne koyacaksanız bu şekilde şekiller verdim. Tepside de bir yarım saat, bir 20 dakika falan bir mayası geldi. Sonrasında da zaten üzerine yumurta sarısı. Malzemelerimiz bu kadar. Sonrasında da zaten tekrar tepsi mayası aldıktan sonra ısıtılmış fırınımızda pişiriyoruz. Ve sonuç bu kadar da basit oluyor. Evet, biz bu akşam da yine gezmelerdeyiz. Kahve keyfi yapıyoruz bakalım. İçelim, soğuyacak kahvelerimiz. Aynen.
Evet, akşam
O bizi anlar demiştik. Öyle mi?
Herkese selamlar. Şöyle bir tane çiçeğim vardı. O da şuradan şöyle patlamış. Bu saksının dibine şunu da ekeceğim bakalım. Sonra tekrar bunun yerini değiştiririm.
Şöyle bizimkiler sabah kahvaltısı etti. Benim canım istemedi. Bizimkiler sabah kahvaltısı etti. Benim canım istemedi. Ben de şöyle çiçeklerimin saksısını değiştireyim diye. Daha doğrusu saksısını değiştirmeyeceğim. Şurada bir çiçek vardı. Ne zamandır, belki 15-20 günden beri. Yani bir yere ıslamıştım bir bardağa. Sonra bunu şimdilik şuraya, çünkü saksı almayı unutuyorum çarşıya gidince. Daha sonra değiştiririm. Şimdi şöyle bir kenarına. Bu saksı da balkondaydı, boştu. Şöyle şunun kenarına alayım. Bu saksı da balkondaydı, boştu bu da. Daha doğrusu şurada şöyle bir şey var da, şöyle bir çiçeğim vardı. O da bir yaprak çıkarmış. Olacak mı olmayacak mı? Kuruyacak gibi duruyor ama. Şöyle dibine ekeyim de o kurursa bu kalır diye düşünüyorum. Şöyle çiçeğimi ektim. Şimdi sabah bulaşıklarını toplayacağım. Yani daha doğrusu orada çay vardı, onu ısıtacağım. Sabah bizimkiler yedi, benim canım istememişti. Şimdi tekrar çayı ısıtıp bir şeyler atıştıracağım. Gerçi hiç iştahım yok ama. Şöyle hemen şuradan da su alayım. Cam suyu vereyim. Şöyle suyunu da hemen veriyorum. Ve çiçeğimizi büyümeye bırakıyoruz. Şöyle. Bu çiçeğimiz de burada büyüsün bakalım. Gerçi biraz daha şöyle ortaya diksem iyi olacak ama işte. Şöyle.
Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kanalımdan herkese selamlar. Şöyle çayımı aldım. Kahvaltı sonrası çayımı tekrar ısıttım. Bir yandan çay içerken bir yandan da şöyle iki tane ayva aldım. Ayvaları doğrayacağım. Bunlar reçel olacak. Bir yandan ayva reçeli yapacağım. Bir yandan da size böyle kameramı açtım. Şöyle ayvalarımı soymaya başlayayım bakalım. Bugün sabahtan çok sisliydi ama sonradan güzel bir güneş doğdu. Şu an güneş yüzünü gösterdi. Bugün yine işlerim var. Süpürge yapacağım. Sonrasında çamaşır attım makineye. Onlar durduktan sonra onları asacağım. Normal bir sıradan bir gün. Akşama komşular gelecek, mantı yapacağız. Bana kışlık mantı yani hazırlayıp dolaba atacağız. Hemen hazır dolaptan çıkartıp sizlerle hem sohbet eşliğinde hem de sizlerle şöyle iş yaparken bir kameramı açayım dedim. Hem iş hem keyif diyelim. <laughs> Şöyle kabuklarını soyuyorum. Ayva reçeli yapayım bari. Çeri domates reçeli yapayım diyordum. Bu yıl deneyeyim diyordum ilk defa. Onu da toplayamadım gidip en son. Nasip olmadı diyelim yani. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar. Bugün 10 Kasım Cuma. Atamızı saygı ve sevgiyle anıyoruz. Şöyle minik minik küp küp doğruyorum. Şöyle. Şunu şöyle ortadan ikiye böldüm. İnce bir şekilde. Ayvası çok yoğun olsun istemiyorum. Yani sadece böyle yoğun ayva olsun istemiyorum. Birazcık şöyle kıvamı da olsun istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Geçen yıldan benim biraz var ayva reçeli ama biraz daha yapayım dedim.
Sizde ne var ne yok? Siz neler yapıyorsunuz? Reçeller yapıldı mı? Kışlıklar yapıldı mı? Herkes iyi mi? Her şey yolunda mı? Ne var ne yok? Yorum yazmaya çekinmezseniz sevinirim. Bir de şöyle bir şey var. Dışarıdan insanlar beni çok böyle şey olarak görüyorlarmış. Yani birkaç kişiden geçen bir arkadaşım geldi. Daha doğrusu iki arkadaş geldi. Ama onun öncesinde de ben birkaç yerden de duymuştum yani. Böyle beni dış görünüşümle hani yargılayıp da işte bu kız çok havalı, bu kız çok işte karşıdan şey duruyor hani. Böyle karşıdan ben çok soğuk, havalı, böyle insanlara hani böyle şey yapmayan biri gibi duruyormuşum hani. Böyle yakın biri değilmişim gibi bir halim varmış ama esasında hiç öyle değilim. Hatta arkadaşım da dedi, sen dedi, ben de dedi, bir arkadaş ona öyle demiş hani. Ben kadını tanımıyorum da kadın beni tanıyormuş. İşte demiş ki hani Sevim senin arkadaş da demiş hani sen görüşüyorsun ama çok böyle havalı birine benziyor demiş. O da demiş ki aslında hiç öyle birisi değildir demiş. Hani dışarıdan ben insanlara karşı soğuk gibi görünebilirim. Öyle bir görünüşüm yapım evet var ama esasında hani hiç öyle birisi de değilim. Tanıyanlar biliyor zaten. Sadece tanımayanlar o şekilde zannediyor. Ha mesela kişisine göre nasıl, hani kişisine göre davranıyoruz. O farklı bir şey. Böyle mesela bize soğuk davranana, laf atmayana biz de atmadan geçiyoruz ama normalde de ben zaten çok böyle girişken şey birisi değilimdir. Hani herkesle hemen muhatap olamam. Ama özümde iyi biriyimdir yani. Bunu da çok defa duyduğum için konuyu hani açtım size. Hem sohbet olsun diye. Böyle bir söyleyeyim dedim. Bir yandan çayım da soğuyor. Yeni gelen abonelerimiz hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen abonelerimiz var. Adım adım çok yavaş yavaş ilerlesek de birçoğunuz abone olmadan izliyorlar. Abone olmadan izliyorsunuz.
Abone olarak izlerseniz tabii hem sizin hem benim için daha iyi olur. Size anında bildirim gelir. Bana da yani videolarımı daha çok atma, daha özenle daha çok atma isteği gelir diye sizlere de böyle bir bahsedeyim dedim. Bugün de kamera karşısına çıkmadım. Çok üzerim <laughs> müsait değil, böyle hazırlanmadım diye. Hemen işte uyandık, kahvaltı ettik. Kahvaltı bulaşıklarını toparladım. Şu anda makinemin sesi durdu. Büyük ihtimal makinem de durdu. Çamaşırlarımı asacağım. Ama onun öncesinde şöyle ayvalarımı şekere dedim batırayım. Şekerin içerisinde şöyle güzelce dursun. Akşam ya da yarın işte bir şekilde bir müsait kaldım bir arada. Bunları da kaynatırım. Bu arada bir internet sıkıntısı var sanki. Şeye giremedim de ev interneti bağlanmıyor bir türlü. Bu arada telefonum kendiliğinden kapanıyor. Nedense. Çoğu zaman yapıyor bunu bazen. Neyse, benim telefon sık sık kapanıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları doğradıktan sonra yine neler yaparsam sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ayvalarımı soydum. Şimdi de ayvalarımı reçel olmak üzere tenceremize geldik bakalım. Şöyle tencereme koydum. Hemen şekerimi katalım. Ayvalarımız şöyle şekerde beklesinler. Biraz şimdi bunun suyu çıkacak tabii. Şöyle kapağını kapatayım. Burada beklesin birkaç saat. Sonra kaynatır koyarım. Buraları bir temizleyeyim bakalım. Oraya yapalım.
Evet, videomuzun devamında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aradan 2-3 saat geçti tabii ki de. Bu arada yüzümü sabunla yıkamıştım. <laughs> Şu an gözlerimi çok yaktı. O yüzden birazcık sessiz kaldım. Şöyle börek hazırlamıştım arkadaşlar. Lorlu, pazılı, kuş otu ve ısırgan otu. Şöyle iç harcıyla hazırlanmış oldu. Böreklerim şöyle. Şimdi fırına gitmek üzere hazır. Tepsi mayasını da aldı. Şöyle size de göstereyim. Tepsi mayası nasıl almış? Şöyle böreğim. Şöyle şöyle yapayım üzerinde. Şöyle göstereyim. Şuraya da bir paket margarin çıkarttım. Bunu da şimdi kurabiye yapacağım. Akşama dediğim gibi komşular gelecek. Çayın yanına koymalık böyle bir börek yapayım dedim. Hem akşam yemeğinde yeriz. Gerçi yemek yaptım da. Şöyle yeterince tepsi mayası almış böreğimiz. Puf puf olmuş. Şöyle çevireyim. Eşim olsaydı bu akşam, o da işte. Eşim olsaydı çok sever bu böreği. Şöyle iki tane iki tepsilik hazırladım. Şimdi hemen üzerine susam ekerek böreklerimi fırına veriyorum. Burada da buzu çözülmek üzere olan kıymamız var. Birkaç saat oldu ama buzu hala çözülmedi. Şimdi bahçeye ineceğim. Bahçeden biraz maydanoz bulabilirsem maydanoz bulup bunun içerisine katacağım. Biraz baharatla soğan da katar mıyım bilmiyorum. Belki katabilirim. O şekilde hazırlayacağım. Evet, kurabiyelerimi yaptım bu arada. Şöyle iki tepsi. Böreğimizin biri çıktı, biri de fırında. Şöyle çıtır çıtır. Daha yeni çıktı, tam yumuşamadı. Hemen kurabiyemin bir tanesini fırına attım. Diğer böreğimiz de çıktı. Şöyle. Meva.
Anne.
Ne koşup duruyorsun?
Koşup duruyorum.
Şöyle yumuşacık, enfes oluyor.
Evet, bu akşam da mantıcılık. Kızlarla mantı yapıyoruz.
Anne.